Epifani Bayramı altı Ocak Perşembe günü Ekümenik Patrik Bartholomeos'un önderliğinde İstanbul Rum Patrikhanesi'nde kutlandı ve geleneksel denize haç atma töreni gerçekleştirildi.
İsa Mesih'in doğumu ve vaftiz edilişinin iki bin yirmi ikinci yılı nedeniyle Fatih Balat'ta bulunan İstanbul Rum Patrikhanesi'nin içindeki Aya Yorgi Kilisesi'nde ayin düzenlendi. Sabah dokuzda başlayan törende dualar edildi. Polis, törenin yapılacağı alan ve çevresinde geniş güvenlik önlemleri alırken, ayini izlemek için gelenlere de HES kodu sorgulaması yapıldı. Ziyarete gelenler mum yakarak ayinin düzenlendiği alana geçip dualara eşlik etti. Yaklaşık dört saat süren ayini Ekümenik Patrik Bartholomeos yönetti. Patrik Bartholomeos ve ayine katılanlar kortej halinde Haliç'e yürüyerek haç atma töreninde bulunurken tarihçi İlber Ortaylı da törende yer aldı. Ekümenik Patrik Bartholomeos'un haçı denize atmasıyla kıyıda bekleyen on kişi Haliç sularına atladı. Bu yıl denizden haçı çıkaran Galip Yavuz, beş senedir katılıyorum ancak ilk defa kazandım. Çok mutluyum. Hepinize kardeşlik ve sevgi dolu bir yıl diliyorum. Bu sene su fazla soğuk değildi diyerek duygularını ifade etti.
Olarak e, bilinen ayine katıldım. beşinci sene ilk defa kazandım ve çok mutluyum. Hepinize iyi yıllar diliyorum. Kardeşlik ve sevgi dolu bir yıl diliyorum. Sağ olun.